on iki yaşındayken milli binicilerimizden babası Kadir Baştuğ tarafından binicilik branşına başlayan İlayda Baştuğ'u anlatacağım. Şu an babasından aldığı icazetnameyle Miraj Atlı Spor Kulübü'nde hem binicilik hem de antrenörlük yapan yirmi sekiz yaşındaki spor insanımız dresajla başladım fakat endurance yani atlı dayanıklılık disipline geçtim dedi.
Aslında siyaset bilimi ve uluslararası ilişkiler mezunuyum. Ama binicilik hep hayatımda vardı. on sekiz yaşımda hem ulusal hem de uluslararası antrenörlük belgelerimi aldım. İki yıl boyunca Katar'da kardeşimle birlikte antrenörlük yaptım. Aynı zamanda endurance yarışmaları için at hazırladık ve aktif olarak yarışmalara katıldık. Yaz sezonlarında ise ülkemizde Miraj Atlı Spor Kulübü'nde yaz kampları düzenledik. Bu sayede iki ülke arasında güzel bir köprü oluşturduk. Yurt içinde ve yurt dışında birçok müsabakaya katıldık. Endurance gerçekten çok uzun soluklu bir branş. Babam her zaman atınla tanıştığın gün endurance'ın başladığını söyler. Atınla geçirdiğin her an, her yolculuk bence çok özel. Yılların ve tecrübelerin getirdiği birikim sayesinde iki bin yirmi bir yılında babamın tasarımını ve kurulumunu üstlendiği Mask Saddles markamız doğdu. Şu anda endurance eğerleri ve ekipmanlarını kendimiz üretiyoruz.
on dördünde sporcu, on sekizinde antrenörlük lisansını alan uluslararası eğitmenimiz atlı dayanıklılık, yüksek disiplin ve sabır gerektiriyor. Uzun mesafelerde gerçekleşen bu müsabakalarda atların refahı en üst düzeyde tutuluyor ve ülkemizde giderek de gelişen bir spor dalı dedi. Ben İlayda'ya bu yolda yürekten başarılar diliyorum ve Kadir Baştuğ başta olmak üzere tüm Miraj Atlı Spor Kulübü ekibine selamlarımı gönderiyorum. Sevgilerimle Oğulcan Öner.